Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bu arada kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yani Leyla Akın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu video çok istenen bir videodu. Arkadaşım hep böyle istiyordu, ben de sınıf arkadaşım da beni izliyor. İşte sınıf arkadaşım hep istiyordu koleksiyon videosu çek diye. Ben bu videodan arkadaşlar tam 4 tane çekeceğim. Çünkü 4 tane koleksiyonum var. Bu videoda çakmak koleksiyonu var. Bir sürü çakmağım var. Ama aslında ben çakmaklarla oynamıyorum. Sadece koleksiyon yaptım. Böyle çok sade aynı olanları da şunları yapıştırabilirim. Şu arabalı şeyler oluyor ya. Şöyle. Belki ama. Öncelikle bundan başlayalım. Şöyle sarı bir çakmağımız var. Şunu şöyle koyalım. Bir tane daha sarı çakmağımız var. Şöyle ama bu. Sarı çakmakları çıkarım. Bu nasılsa arkadaşlar? Anlamadım. Açılmıyor. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir çakmak işte. Ama nasıl bir çakmak? Bu da böyle bir sarı çakmak. Bu da aynı sarı çakmak. Şurada fosforlu sarı var. Fosforlu. Ben fosforlu renkleri çok seviyorum. Üstümde de fosforlu renkler var. Benim en sevdiğim renkler yeşil ve sarı. O yüzden sarıyı çıkar. Bu da yeşil bir çakmak. Bu da yeşil. Yeşil. Ama bu nasıl bilmiyorum. Ha, bu böyle yapıyor. Ama gazı yok. Arkadaşlar babamın çakmağın gazı bitince ben bunları babama veriyorum ki babam kullansın. Zaten ben kullanmadığım için babamın ikindileri ki alıyorum. Ben ona kendi çakmağımdan bir tane veriyorum. Onun da gazı bitince ben ya şey yapıyorum. Şöyle var. Bunu da ben çok seviyorum. Bunu daha yeni aldım arkadaşlar. En sevdiğim şöyle. Böyle bir çakmak.
Gazı gidiyor. Ellemeyeyim de şimdi yaparım bakalım. Şöyle siyah bir çakmak. Mavi bir çakmak. Hızlı hızlı ilerletiyor. Arkadaşlar bu videoyu neden 4 video olarak göstereceğim biliyor musunuz? Yani hepsinde farklı bir koleksiyon. Çünkü şimdi ben hepsini bu videoda tanıtırsam video çok uzun olacak ve YouTube kabul etmiyor uzun olursa video. Şu da mavi bir çakmak. Bu da çakmak. Şunu mor bir çakmak. Böyle bir çakmak. Siyah bir çakmak. Bir çiziyor. Türkiye. Bu ten rengine kaçmış bir şey. Aa, bu da mı var? Ha, bu böyle taşlı. Anladın mı artık? Şöyle silinmiş. Kamer. Arkadaşlar neyse. Şöyle. Şu da var. Arkadaşlar ben koleksiyonları çok seviyorum. Böyle renkli renkli eşyalarımız oluyor ve çok farklı şeyler keşfediyoruz. Hemen böyle gösterip şey yapıyorum. Sanki böyle şey. Düz düz. Bu ne? Bazılarının lambası var arkadaşlar. Ama şey şöyle. Bu da var. Şöyle kırmızı bir çakmağımız var. Kırmızı bir çakmağımız var. Mor küçük bir çakmağımız var. Siyah bir çakmağımız var. Bu çakmağımız var. Ve en özel çakmağımız Beşiktaş. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş bizim takımımız. Beşiktaş şampiyon, Beşiktaş şampiyon. Ben Beşiktaşlıyım o şişkolar. Neredeydi o? Heh, buradaymış. Şunları tartıştırın.
Ama yapıştır. Beşiktaş bizim takımımız, gülümüz, hayatımız, dırımız, cicimiz, cicimiz. Arkadaşlar dalmışım ben böyle. Ah buldum. Şuraya yapıştır. Beşiktaş bizim takımımız, gülümüz, hayatımız. Şunları ben... Sen mi buradasın? Şiş, bir dakika. Çocuk arkadaşlar bacağımdaydı bir tanesi. Diğerini de bacağıma yapayım. Şöyle. Ben bütün dövmelerimi bacağımda yapıyorum. Dövme mi ne denir anlamadım. Videonun sonunda gösteririm size. Şöyle yapayım. Videonun. Bunları arkadaşlar bana arkadaşlarım veriyor. Ama nereden buluyorlar bilmiyorum. Söyleseler soruyorum söylemiyorlar ya. Gıcık yapıyorum gıcık. Arkadaşlar tamam. Şimdi bunlar bitti arkadaşlar. Bir şey göstereyim. Slime. Bakalım nasıl. Arkadaşım verdi. Eflatun bir slime. Şöyle. Nedense benim slime ne zaman slime yapsam rengi kötü oluyor. Belki arkadaşımın adı Elif. Hep o bana diyor video gelsin falan. Yarın da getirecekti galiba. Getirse tanıtırım. Elif diye onun da bir kanalı varmış. Abone olursanız çok mutlu olurum. Çok. Arkadaşlar bana daha bugün söyledi. Elif diye bir şey dedi. Ben yazdım çıkmadı ama siz yazarsanız belki çıkar yani. Anika. Evet arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar size sürprizim var tabii. Şunu kenara çekelim. Slime'ımız. Sürpriz.
Duydunuz mu? Evet, Kartal. Beşiktaşlı olduğum için bu da Beşiktaşlı, adını Kartal koydum. Hoppala bala bala hoppala bala. Bu arada erkek bu arkadaşlar. Bu olmuş daha yavru arkadaşlar ya. Bebek ya bebek. Bebek ya bebek. Bak videoda kendin varsın bak. Isıramam, kıyamıyorum. Bak videoya. İşte. İneceğim mi bakalım? İneceğim. Arkadaşlar bunun özel bir eğitimi var. Öyle yapınca miyav diyor. Durun bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Durun ben şu tarafa geleyim. Gördünüz mü arkadaşlar? İnşallah miyav sesi duyulmuştur. Özel eğitim var. Çok gizli, ben kimseye göstermem. Uykusu var arkadaşlar. Bu saatlerde uyur bu. Buna uyku saatini de alıştırdık. Tuvaletini alıştırdık. Böyle tırmalamamayı alıştırdık. Ama bazenleri hani şimdi yavru ya. Ama böyle sallanan bir şey görünce hemen oynuyor. Yavru ya. İşte yavru olduğu için tırnaklarını kullanmasını bilmiyor. İşte tırnaklarını kullanmasını bilmediği için de şey oldu. Bazenleri tırmalayabiliyor yani. Ama yani acıtıyor ilk başta ama sonradan geçiyor. Bak bakalım, bak bakalım. Ankara'nın barda. Bugün sergi yaptık. Öğretmişko benim gibi çok beğenir. Koş. Ay işte. Bakın bakın.
Slime. Hoppala hoppala. Hoppala hoppala. Hop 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 hop. Böyle şeyleri çok seviyor arkadaşlar öyle oynamayı. Hadi uyu şunu. Hala oynuyor ha saçın. Şunun patisine bak. Bakın patisine bakın bak. Hadi ince mi? Gelin arkadaşlar beraber bay. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. El salla bakayım. Ben de görüşürüz diyorum. Görüşürüz.